Fenerbahçe'nin kırk milyon eurosu çöpe gitti. üç yeni transfer sezonu sonu gönderilecek. Özellikle bu sezon transfer edilen bazı isimler beklentileri karşılayamadı. Fenerbahçe'nin adeta kırk milyon eurosu çöpe gitti. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Jose Mourinho döneminin ilk transferi olan Fransız sol kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin yıllık sekiz milyon avroluk ücretiyle takımın en çok kazanan oyuncularından olmasına karşın futbolundan ziyade disiplinsiz davranışlarıyla gündeme geldi. Fiorentina'dan iki milyon avroya on üç milyon avro satın alma opsiyonuyla kiralanan Sofyan Amrabat, zaman zaman iyi performans gösterse de süreklilik sağlayamadı. Faslı oyuncu dört milyon euroluk maaşının karşılığını veremedi. En ağır fatura ise Diego Carlos'ta çıktı. Savunmaya ilaç olması için on bir milyon avro bonservisle transfer edilip dört milyon avro yıllık ücret verilen Sambacı sakatlıklardan başını alamadı. Fenerbahçe sezon sezonunda üç futbolcusuyla yollarını ayırmanın hesaplarını yapıyor.